Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Custom P C Tycoon'un ikinci bölümüyle beraberiz. Ee, iki kişi istediği, o yüzden Custom P C Tycoon'un devamı geliyor. Ve arkadaşlar e, bir günde on iki kişi izlemiş ve yedi beğeni almışız. Çok mutlu oldum. Çok sevindim. Te- sizlere teşekkür ederim. Videolar devamlı gel gelmesini ben de istiyorum. Videoları devamlı atmaya çalışacağım. Şimdi e, ben yan tarafta da gördüğünüz gibi yüz bine, yani doksan bin para kastım. Ki onu daha güzel göstermek için oyunu tabii ki de bitirmedim. doksan bin normalde şu an çok az bir para. Ee, öncelikle bir gidelim bilgisayar yapalım. Şu an yapabileceğimiz en iyi bilgisayar yapalım. Hemen gidelim gidelim. Şimdi arkadaşlar parayla yapılabilen en iyi bilgisayar. En iyi bilgisayarın sadece kasası, bakalım. Sadece kasası altı bin üç yüz lira. Ve yapmayı deneyeceğim. Bir tane en iyisinden. Hepsini en iyisinden yapacağım. Deneyeceğim. Çok pahalılar, evet. Hatta bu on beş bin nerede, neredeyse benim para kasmam bayağı bir uzun sürdü. on altı bin RAM'e harcıyorum. Hafızaya beş bin. Buna on dokuz bin. üç bin sekiz yüz, on üç bin kaldı. Buna, aa, bu da dokuz binmiş, güzel. Şu an oyunun en güçlü bilgisayarını yaptık. Ama bayağı bir gördüğünüz gibi neredeyse doksan bine yakın para istiyor. Şimdi hemen gidelim mağazaya. doksan bine yakın para bence bayağı bir fazla ama zaten bir, e, ben bir sadece bu doksan bini kasmam benim bir yirmi dakikamı, on beş yirmi dakikamı falan aldım. Bence arkadaşlar şu an bu bilgisayar bize yüz bin üzeri para vermesi lazım. Çünkü ben buna doksan bin T L, doksan bin dolar para harcadım neredeyse. Ha bakın normalde, e, üç RAM, üç, üç tane RAM şey, e, sonra da şey takılıyordu. iki tane de hafıza takılıyordu. Bunda galiba öyle değil, dört tane şey takılıyor galiba. Bilmiyorum ama şu an hani yaptığım böyle iki RAM taktım yine. Daha önceden o para kasmak için yaptığım bilgisayarlardan. Şimdi bunu podyumda yer al diyoruz. Şimdi bakalım bize kaç para verecek, ne kadar para verecek, bekleyelim. dört bin, dört, dört bin paramız var neredeyse. İşte dört bin yüz paramız falan var. Bekleyelim. Ay, neredeyse on iki bin falan verdim. Şimdi bir update yapalım. Podyumlara bastım. Tekrardan podyumlara bastım. elli bin istiyor. Şimdi podyuma basmayacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane podyumumuz var. Depolamayı daha önceden bastım, ona basmayacağım ama önce şuna basacağım. elli bin istiyor. Bakın boyama açıldı.
yirmi bin depolamayı arttırabilirim. Depolamayı fullleyeceğim o zaman önce. Depolamayı fulllemeden önce birazcık daha para bekleyeceğim. Yine bir doksan bin. Şundan bir tane daha yapacağım. Ama doksan bini beklemeden önce size bir şey yapacağım ama... Aa, evet. Bir şey söyleyecektim ama onu şeye geçmiş. Ee, arkadaşlar şimdi burada bir yerde gizli bir kasa olması lazım. Bu kasa e, belirli bir sürelerde açılıyordu. Ama galiba Halloween Event'in özel kasa. Evet. Halloween Event'i bitmiş. Normalde Halloween Event'i de vardı. Hatta çok güzel bilgisayarlar yapılıyordu. Onu gösterecektim ama bitmiş. Oyundan şey yapayım birazcık. Önce şunu göstereyim size arkadaşlar. Böyle şeyin e, böyle renk değiştirmek için buradan dükkanın rengini değiştirmek için buradan her şeyi yapabiliyorsunuz. Mesela ben mavi, çerçeve turuncu, duvarlarda kırmızı. Mesela Trabzon olduğum için kırmızı dedik duvar. Ha, bunda duvar yok mantıken doğru. O zaman çerçeveyi kırmızı yapalım. Evet, böyle oluyor. Duvar da duvar yeşil olsa. Ha, duvar değil arkadaşlar, şuradaki bakın şeyler. Şu an duvarlarda turuncu olsun şöyle küçük küçük. Tamam. Evet, yine bakın paramız birikmiş. Hemen gidelim. Bir kez daha para verse bize yetecek. Verdi. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu bölümde e, elmas çağına geçebilir miyiz? <coughs> Bilmiyorum. E, bir önceki bölümde kodları söylemeyi unuttum ama bütün ko- bütün kodları zaten verdim. İsteyen oradan bakabilir yani. Bak bakabilir kodlara. Bir tane daha alalım. Hafızada iki tane koyuluyor zaten, iki tane aldım. on dokuz bine bundan bir tane. üç bin sekiz yüze bundan bir tane. dokuz bine de bundan bir tane alalım. Tamam, bakın on dokuz bin para arttı. Şimdi bununla depolamayı yükselteceğim. Biraz beklediğimizde zaten yirmi bin olacaktır. Şimdi şeye bakacağız. E, kasanın seviyesi yükseldikçe koyabildiğimiz RAM ve şey bellek seviyesi yükseliyor mu diye bakalım. Hemen anakart, güç kaynağı, C P U, tamam. Şimdi RAM bir, normalde iki tane koyabiliyordum ben. iki, şimdi üçünü deneyelim. üçü de koyabiliyoruz. Hatta dördüncüyü de koyabiliyoruz. Hafızada bir, hafıza iki, evet iki tane hafıza. Gayet bunda da iki tane hafıza koyuluyor. Heh, şimdi çıkmayacağız, daha var. Yani G P U'yu takalım. Fan. Şu arkadaşlar ekstra soğutucu çok fazla para sağlıyor. Bakın on bin T L, neredeyse on bir bin T L. Şöyle büyük diye kaydedelim bunu da.
Hemen buradan sell P C diyoruz. Bunda podyumda yer al diyoruz. Podyumu full dolduracağım. Şimdi yirmi bin yükselttik. iki yüz elli bin. Bunu yapmayacağım. elli bine şimdi podyumu yükseltsem çalışma masasına. Bence pod-, podyumu yükseltmek daha mantıklı benim için. Şimdilik bu kadar zaten arkadaşlar. Podyumu, depolamayı ve workbench'i tamamen fulllediğimde bana dükkanı büyütmem için istek geliyor. yirmi milyon bekleyip dükkanı büyütebiliyoruz. yirmi milyonu bu bölümde yapmayacağım. Ben zaten yirmi milyonu kamera karşısında da, yani böyle video çekerken de biriktirmeyeceğim. Çünkü o biraz uzun sürecektir. yirmi milyonu biriktiririm. Sadece yeni dükkanı beraber alırız. Onu da görmüş olursunuz. Şimdi ne yapacaktık? Buna hiçbir şey yapmayacağım. Hemen gideceğim. Bir tane daha bilgisayar yapacağım. Bugün şeyi tamamen fulllemeyi düşünüyorum. Sadece dükkanı tamamen fulllemeyi düşünüyorum bu bölümde. Hemen şundan da yapalım bir tane daha. Aldım. Aldım. Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz şey de yapabiliriz. Eğer Discord sunucumun adresini açıklama linkine koyacağım. Oradan e, dört tane aldık değil mi? Oradan Discord sunucuma gelebilirsiniz. Discord sunucusunda e, isterseniz beraber videolarımıza da konuk olabilirsiniz. Yani ben diğer YouTuber'lar gibi o kadar şey değilim. Çoğu YouTuber videolarına gelmek zor oluyor. Benim videolarıma gelebilirsiniz. Hatta e, yorumlarda bir arkadaş, bir takipçim bana şey yazmış. E, bir video çeker misin diye bir oyun ismi vermiş. Ben de yanında olabilir miyim diye. Ben de yanımda olabilirsin yazdım. Eğer Discord'unuz varsa benimle beraber videolarda, videolarda da yer alabilirsiniz. Discord üzerinden konuşuruz. Yani benim için sıkıntı değil. YouTuber arkadaşım zaten var benim de. Hemen şuradan ikinci bilgisayarı da yapalım. Sonra gidelim bunları kuralım. iki, üç ve dört. sekiz tane RAM var şu an. İnşallah depolama yeter. Ki yetecek. Hop dokuz bin de bundan çıkalım şimdi. kırk iki bin oldu. Bayağı güzel para veriyor. Beklesem bir tane daha yapabilirdim ama beklemeyeceğim. Bunları koyacağım. Her saniyede bir buçuk tane yapabiliyorum. Yani iki tane yapabilirim. Ama böyle tam değil. RAM bir, iki, üç ve dört. dört tane RAM, hafıza bir ve iki tane hafıza. Üçüncü hafıza yok, evet. G P U bir tane, ekran kartı, fan bir tane. Bir tane daha koyabiliyorum ama koymayacağım. Soğutmacı bir tane, yine mük üç. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bundan mük dört tekrar edeceğim. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Buradan bakın rengini değiştirebiliyorsunuz. Bir tane renkli kasa yapalım. Mesela siyah.
Anakart beyaz. Güç kaynağı kırmızı. C P U turuncu. RAM'ler RAM hmm. Ha, RAM turuncu dedik. Sonra RAM, RAM'ler sarı. Bütün RAM'leri sarı yapacağız. Pozisyonu onayla sarı. RAM pozisyonu onayla sarı. Buna pozisyon zaten kalmadığı için direkt sarı. Sonra hafızalar onayladık yeşil. Yine yeşil. Bundan sonra G P U, bunun rengi yeşilden sonra gri geliyor. Kötü oldu bu. Fan pozisyonu onayla dedik. Mavi. Ekstra soğutucu da pembe oldu. üç, dört diye kaydettik. Bir şey merak ettim. Bu normal olan, bu renkli olan. Renkli olanlar sanki daha fazla para veriyor bakın. Renkli olanlar daha fazla para veriyor. Bunu anlamış olduk. Bunu daha önceden merak ediyordum. Acaba renkli ne özelliği var diye. En son bilgisayarda yapacağım. Koyacağım. üç dakikamız kaldı. Sanırım bu dükkanı fulllediğim hali gösteremeyeceğim. Şöyle hızlı hızlı. Bir de buradan e, istediğiniz kadar ne kadar alacağınızı söyleyebiliyorsunuz. Yani tek seferde böyle benim gibi tek tek yapmak yerine öyle şey yapabilirsiniz. Oradan hani tek seferde üç tane alabilirsiniz. Hemen hafıza hayır dört tane evet. Gold istiyor. Hızlı hızlı. Evet, bunu da yetiştiremeyeceğiz büyük ihtimalle. Dükkanı full, fulllediğimi gösteremeyeceğim. Ama bir sonraki videoda yine hem dükkanı fullleyeceğim hem de dükkanı geliştirdiğimde göstereceğim. Ama sayfa inşallah şu an bu video on beş dakikaya geçerse bitecek. O yüzden şunu yapacağım. İkinciye sanki yetişmeyecek gibi. Hemen bakalım. Ben bir ikinci pozisyonu ayarlamayacağım. iki, üç, dördüncü RAM. Hem hafıza bir, iki, G P U bir tane, fan bir tane, soğutucu bir tane. Hemen bunu kaydettik bir şekilde.
Yani vaktimiz yetti. Şunu podyumdaki bilgisayarları dolduracağım. Ama büyük ihtimalle dükkanı fulllediğimi bu videoda göstermeyeceğim. Sonraki videoda hem e, dükkanı level atlattıracağız hem de sizinle beraber dükkanı tamamen fulllemiş olacağız. Gelişmiş olacak dükkan. Şöyle hemen hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Falan böyle. Soğutucu bu. Hemen podyumda yer al, podyumda yer al. beş yüz k param olmuş. Şunu fullleyeceğim. beş yüz bin istiyor. Onu yapmayacağım. Bunu iki yüz elli bin yapacağım. Bunu da elli bin yapacağım. Tek bu kaldım. Fulllemediğim. Onu da beş yüz bini bir sonraki videoda fulllesin. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup ve like atmayı, yorum yapmayı, <gasps> Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.